Yukarıda verilen sayı örüntüsünün genel terimi aşağıdakilerden hangisidir? Genel terimi bulurken öncelikle artış miktarını buluyorduk. Sayılar arasındaki artış miktarı üç olduğu için üç n ile genel terimimizi yazmaya başlıyorduk. Şimdi bizim örüntümüzdeki ilk terim altı. üç n'den altıya ulaşmaya çalışacağız. N yerine bir yazdığımız zaman üç geliyor. üçü altıya ulaştırmak için buna üç eklemeliyiz. Demek ki genel terimimiz üç n artı üç, cevap C. Bunu yapmak hiçbir şekilde aklınıza gelmiyorsa bütün şıklarda ilk üç terimi deneyin. İlla ki sizi doğru şıkkı götürecektir. N bir doğal sayı olmak üzere genel terimi dört n eksi bir olan bir örüntünün üçüncü terimi kaçtır? Üçüncü terim dediği zaman n yerine üç yazmamız gerekecek. dört çarpı üç eksi birden on iki eksi bir gelir. Buradan da cevabımız on birdir. Genel terimi beş n artı iki olan sayı örüntüsünün ilk iki terimi. Yani n eşittir bir ve n eşittir iki olduğu zamanki sayıların toplamını istiyor. N bir iken beş çarpı bir artı ikiden yedi gelir. N iki iken beş çarpı iki artı ikiden on iki gelir. yedi ve on ikiyi de toplarsak cevabımız on dokuz olur. İlk terimi dokuz. Artış miktarı dört olan bir örüntü ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Artış miktarı dört ise genel terimimiz dört n ile başlar. İlk terimimiz dokuzmuş. N yerine bir koyduğumuzda dört olur. dokuza ulaşmak için buna beş eklemeliyiz. Demek ki genel terimimiz dört n artı beşmiş. B şıkkında genel kuralı dokuz n artı dörttür diyor. Bu tamamen yanlıştır. Cevabımız B şıkkı. N bir doğal sayı olmak üzere genel terimi yedi n eksi iki olan bir örüntünün terimlerinden biri aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şimdi genel terimi yedi n eksi iki olan bir sayı örüntüsünde n yerine hangi sayı yazarsak yazalım öncelikle yedinin bir katını elde edeceğiz. Daha sonra ondan iki çıkartacağız. Şimdi A şıkkına bakıyorum. otuzlu sayılarda yedinin hangi katı var? otuz beş var. otuz beşten iki çıkarttığımız zaman otuz üç sayısını elde ederiz. Yani A şıkkı olabilir. kırklı sayılara baktığımız zaman yedinin katı olan kırk iki sayısı var ve kırk dokuz sayısı var. kırk dokuzu da yan tarafa yazalım. kırk ikiden iki çıkarttığımız zaman kırk elde edebiliriz. Yine kırklı sayılarda kırk dokuz var. yedinin katı. iki çıkartırsak eğer kırk yedi elde ederiz. Bu da olur. elli altı zaten yedi ve sekizin çarpımıdır. Yani bu yedi n'deki herhangi bir terimdir. Ama bir de bundan iki çıkartsaydık cevabımız elli dört olurdu. O zaman kabul edebilirdik. Cevabımız D şıkkı.
Yukarıda genel kuralı verilen örüntülerden hangilerinin sadece ilk iki terimi negatif tam sayıdır? Bunu öğrenmek istiyorsak bu örüntülerin, yani verilen genel kurallarda üç terimi bulalım. İlk üç terimi. N yerine bir yazdığımız zaman eksi iki olur. N yerine iki yazdığımızda eksi bir olur. N yerine üç yazarsak sıfır olur. Burada sadece ilk iki terim negatif oldu. Üçüncüsü sıfır. sıfır da ne negatiftir ne de pozitiftir. Dolayısıyla şartı sağladı. N yerine bir yazarsak eğer iki eksi altıdan eksi dört olur. N yerine iki yazarsak dört eksi altıdan eksi iki olur. N yerine üç yazarsak altı eksi altıdan sıfır olur. Yine ilk iki terimimiz negatif oldu. Şartı sağladı. N yerine bir yazarsak dört eksi üçten bir olur. İlk terimimiz pozitif geldi. Bizden ilk iki terimin negatif olmasını istiyordu. Dolayısıyla üç olmaz. üçün olduğu şıkları elersek eğer direkt cevabımız çıktı. Cevap A şıkkı. Genel kuralı beş n artı a olan bir örüntünün sekizinci terimi otuz sekiz olduğuna göre a tam sayısı aşağıdakilerden hangisidir? sekizinci terimi bulmak için n yerine sekiz yazacaktık. beş çarpı sekiz artı a eşittir kaçmış? otuz sekiz. beş ile sekizi çarptığımız zaman kırk olur. kırk ile a sayısını toplayınca otuz sekiz olmuş. Bu durumda a sayısı nedir? Negatif bir sayı olmalı. Eksi iki. Cevap C şıkkı. Aşağıda genel kuralı verilen örüntülerden hangisinin üçüncü ve sekizinci teriminin toplamı altmış dokuzdur? A şıkkından başlayalım. N yerine üç yazarsak iki çarpı üçten altı, bir de dört eklersek on. Bir de sekizinci terimini bulalım. iki çarpı sekiz on altı, dört eklersek yirmi. İkisini topladığımız zaman otuz oldu. A şıkkını eledik. C şıkkına gelelim. N yerine üç yazarsak yedi çarpı üçten yirmi bir, dört çıkartırsak on yedi. sekizinci terimi bulalım. yedi çarpı sekiz elli altı, dört çıkartırsak eğer elli iki olur. Bunları da toplarsak eğer cevabımız altmış dokuz geldi. Cevap C şıkkı. Aşağıda birinci adımda bir beşgen verilmiştir. Sonraki her adımda beşgen sayısı bir önceki adımda verilen beşgen sayısından bir fazladır. Buna göre toplam kenar sayısını veren bu örüntünün kuralı aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım birinci adımda toplam beş tane kenar var. İkinci adımda içerideki kenarı saymıyoruz. Bu şekli oluşturan bütün kenarları sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Burada ise sekiz tane kenar var. Üçüncü adıma bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane kenar var. Yani örüntümüz beş, sekiz, on bir diye gidiyor. Kenar sayısı örüntümüz.
Bu kenar sayısı örüntümüzdeki artış miktarına bakıyoruz. Üçer üçer artmış. Yani üç N ile başlayacak. Hemen şıklara bakıyorum. üç N ile başlayan tek bir tane şık var. O zaman direkt bunu işaretleyebiliriz. Ama soruya devam edecek olursak üç N'den beşe ulaşmamız gerekiyor. N yerine bir yazarsak üç olur. üçten beşe ulaşmak için de bu diziye iki eklemeliyiz. Bu nedenle genel terimimiz üç N artı iki olur. Yukarıda verilen örüntünün adım sayısı ile kibrit çöpü arasındaki ilişkiyi veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir? Birinci adımda üç tane kibrit çöpü var. İkinci adımda beş tane kibrit çöpü var. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane kibrit çöpü var. Artış miktarına bakıyoruz. iki. Yani iki x, bu sefer x demiş. Biz de x diyelim. iki x ile başlayacak örüntü genel, e, genel terimimiz. X yerine bir yazarsak iki olur. Ama biz üçe ulaşmak istiyoruz. Bu nedenle de buna bir ekleriz. Cevabımız C şıkkı. Başlangıçta kumbarasında yedi T L olan Elif kumbarasına her gün aynı miktarda para koyarak biriktirmektedir. Buna göre Elif'in kumbarasına biriken para miktarı ile geçen gün sayısı arasındaki ilişkiyi veren cebirsel ifade aşağıdakilerden hangisidir demiş. Artış miktarına bakıyoruz. sekiz T L artmış. İkinci ve üçüncü gün arasında da sekiz T L artmış. Yani artış miktarımızı sekiz N ile belirliyoruz. A ve B şıkkı bu nedenle elendi. Şimdi gün sayısı dediği için birinci güne ulaşmamız lazım. N yerine bir yazdığımızda sekiz oluyor. Ama bizim birinci gün on beş T L paramız olduğu için sekizden on beşe nasıl ulaşırız? Buna yedi ekleyerek ulaşırız. Bu nedenle genel terimimiz sekiz N artı yedi olur D şıkkı. Aşağıdaki grafikte bir öğrencinin günlere göre bir kitaptan çözdüğü soru sayıları verilmiştir. Bu öğrencinin günlere göre çözdüğü soru sayısı bir örüntü oluşturmaktadır. Birinci gün on dört, ikinci gün yirmi iki, üçüncü gün otuz, dördüncü gün otuz sekiz soru sayısı. Bu şekilde devam ediyor. Bununla ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Bize verilen bu örüntünün genel terimini bir bulalım. Artış miktarımız sekiz. sekiz N ile başlıyoruz. Birinci terime ulaşmak için N yerine bir koyduğumuzda sekiz. sekizden on dörde ulaşmamız için buna altı eklemeliyiz. Yani genel terimimiz sekiz N artı altı. A şıkkı doğru. altıncı gün elli dört soru çözmüştür diyor. N yerine altı koyarsak eğer altıncı günü buluruz. sekiz çarpı altı artı altı eşittir. kırk sekiz artı altıdan elli dört olur. Yani B şıkkı da doğrudur. Üçüncü gün çözdüğü soru sayısı beşinci gün çözdüğü soru sayısından yirmi iki eksiktir. Üçüncü gün zaten otuz soru çözmüş. Beşinci gün de biz bulalım. N eşittir beş için sekiz çarpı beş artı altıdan kırk altı soru çözmüş beşinci gün. Arada ne kadar fark var? kırk altıdan otuz çıkartırsak eğer on altı soru fark var. Yani yirmi iki soru eksik değildir. Cevabımız C şıkkı. Aşağıda özdeş halkalar kullanılarak oluşturulan bir örüntünün ilk üç adımı verilmiştir. Buna göre bu örüntünün ilk yedi adımında toplam kaç halka kullanılır? Birinci adımda üç tane, ikinci adımda beş tane, üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane. İlk yedi adımı diyor. İlk yedi adımını yazalım. Zaten ikişer ikişer gidiyor. üç, beş, yedi, dokuz, on bir. Şu an beş adım yazdık. on üç, on beş. Bunların hepsini toplarsak eğer ilk yedi adımdaki halkaların toplamını bulmuş oluruz. on bir ile dokuzu topladım. yirmi. yedi ile on üçü topladım. Yine yirmi. Toplamda kırk oldu. on beşte beşi topladım. Yine yirmi. Toplamda altmış oldu. Bir de en başta üç var. Topladık. altmış üç oldu. Cevap A şıkkı. Toprak elindeki boncukların bir kısmı ile aşağıda verilen örüntünün ilk üç adımını oluşturmuştur. Toprak elinde kalan boncukları ile bu örüntüyü iki adım devam ettirdiğinde elinde boncuk kalmamıştır. Toprağın başlangıçta kaç boncuğu vardır demiş. Birinci adımda dört boncuk var. İkinci adımda yedi. Üçüncü adımda on. Bu örüntü kaçar kaçar gidiyor? Üçer üçer gidiyor. E bu çocuk elinde kalan boncuklarla iki adım daha ilerletmiş. Hemen bunu üçer üçer iki adım daha ilerletelim. Dördüncü adımda on üç boncuk kullanacak. Beşinci adımda ise e, kaçar kaçar gidiyorduk? üç, on altı boncuk kullanacak. Bütün bu sayıların toplamı da toprağın en baştaki boncuk sayısını verecek. Hepsini toplarsak eğer on üçte yediyi topladık, yirmi, on altı ile dördü topladık, yirmi, kırk, bir de elli var, on sayısı var. Toplamda elli adet boncuğu varmış. Aşağıda özdeş mor renkli çubuklarla oluşturulan bir örüntünün ilk üç adımı verilmiştir. Buna göre üçüncü adımdan sonra altmış sekiz çubuk ile bu örüntü en fazla kaç adım daha devam ettirilebilir demiş. Birinci adımda üç tane çubuk kullanılmış. İkinci adımda beş tane çubuk kullanılmış. Üçüncü adımda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane çubuk kullanılmış. Üçüncü adımdan sonra elinde altmış sekiz tane çubuk olacak. Bu örüntü en fazla kaç adım daha devam ettirilebilir demiş. Şimdi üçüncü adımdan sonra kullanacağı çubuk sayısı bunlar ikişer ikişer arttığı için dokuz. Daha sonra kullanacağı çubuk sayısı on bir. Daha sonra kullanacağı çubuk sayısı on üç. Daha sonra on beş. Daha sonra on yedi. Bir bunları toplayalım. Buradan yirmi. Buradan da yirmi.
E, pardon. İlk başta yirmi, sonra otuz geliyor. elli. Bir de on beş var. altmış beş. Demek ki toplamda beş adım daha devam ettirebiliyor. altmış beşten sonra elinde üç tane çubuk kalıyor ama o üç tane çubukla bir sonraki adımın hepsini yetecek kadar çubuk olmadığı için örüntüyü daha fazla devam ettiremez. Yani toplamda beş adım daha devam ettirebilir.